Arkadaşlar merhaba. 16 Nisan 2023 şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İzmir Demir Çelik'in bir özel durum açıklaması KAP'ta paylaşıldı. Burada özet bilgi, bağlı ortaklığımız İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ'nin halka arzına ilişkin izahname başvurusu. Haber detayı şöyle. Şirketimizin %85.44 oranla bağlı ortaklığı konumunda olan İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ paylarının halka arzına yönelik olarak Sermaye Piyasası Kurulu'na kayıtlı sermaye sistemine geçiş ve esas sözleşmenin sermaye piyasası mevzuatına uyumunun sağlanmasını teminen 01.12.2022 tarihinde yapılan başvurunun 28 Mart 2023 tarihli özel durum açıklamasında onaylandığı açıklanmıştı. İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ'nin paylarının halka arzı kapsamında kayıtlı sermaye tavanı içerisinde beher değeri 1 TL olan 75 milyon adet payın sermaye artırımı, 40 milyon 100 bin adet payın ise mevcut ortaklardan İzmir Demir Çelik Sanayi AŞ'nin paylarının halka arzı olmak üzere toplam 115 milyon 100 bin adet payın halka arz edilmesine karar verilmiştir. Halka arz işlemine yönelik olarak Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri uyarınca hazırlanan taslak izahname ve fon kullanım raporunun yer aldığı başvuru dosyası Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul AŞ'ye eş zamanlı olarak 14.04.2023 tarihinde teslim edilmiştir. Sermaye Piyasası Kurulu'na sunulan başvuru dosyası içerisinde yer alan taslak izahname ve fon kullanım raporu İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ'nin izdemirenerji.com ve Lider Aracı Kurum Garanti Yatırım Menkul Kıymetler AŞ'nin Garanti BBVA Yatırım.com.tr adresli internet sitelerinde yayınlanacaktır. Halka arz süreci ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılar ile de paylaşılacaktır denmiş arkadaşlar. Bu haberle alakalı bir gelişme olduğunda da bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bu süreçte halka arzlara çok fazla rağbet var arkadaşlar. Şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.